Motorsiklet kullanıcıları arasında hayran olduğum bir kitle var abi. Bir, kask takmadan motorsiklet kullananlar. İki, aynalarını kapalı sürüş yapanlar. Üç, kulaklıkla müzik dinleyip motorsiklet kullananlar. Tüpçüye bak lan, iki tane tüp taşıyor. A**ım, üç taneymiş lan.
Efendim yılın en iyi
Helal lan sana. Oo. Çok iyi, harika. Harika araba, yemin ederim şaheser.
Kaçarım ulan diyor, vatanı milleti satarım. Ferrari için satarım diyorsun.
Evet, Şirinevler.
Şirinevler meydan, babalar tantuniye hayran.
Ezhel'in yaptığı Lolo şarkısı
Bize de mi lo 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 lo.
çok güzel bence ya. Yaşanan bütün ilişkiler hepsi yapay. Şu Boya 1 diye bir yaka mikrofonu var. Ondan satın alacağım.
Evet, kutusu şöyle bir kutu. Kutunun içinden şöyle bir...
Bu düşsel gücü durduran bir hap lazım, bir şey lazım abi ya. Stabil olsun böyle. Bir 404 hatası versin. Herkese merhaba. Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Bugünkü uçuşumuz Bağcılar'dan Sirkeci Doğubank'a. Şimdi buradan sağ yapıp yolumuzu devam edeceğiz. Evet, burası Bağcılar. Bir tık dikkat etmemiz lazım. Gittiğimiz yerlere, konuştuğumuz insanlara. Adamın götünden kan alırlar vallahi.
Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan. Of, her şey karışık. Neyse.
Canım sen ne yapıyorsun? Vallahi nereden gideceğiz onu da tam bilmiyorum. Giderek öğreneceğiz onu bakalım artık. Şuradan ben sağ yapsam nasıl olur? Çünkü yukarı çıkmamız lazım. Yukarı doğru bir seyahat gerçekleştirmemiz gerekiyor bence. Buradan Şirinevler'e çıkıp Şirinevler'den uzun zamandır gitmediğim bir yoldan gideceğim. Aa, ters yöne gelmiş galiba. Ne yapıyorsun abicim ya sen? Maşallah. Helal olsun, ne diyelim ya. Ben buradan nereye gideyim? Soldan devam edelim arkadaşlar. Koca Sinan'dayız sanırım şu anda. Böyle Koca Sinan'dan aşağıya doğru ineceğiz. Buyurun, buyurun. Buyurunuz. Evet, burası Koca Sinan sanırım şu anda. Koca Sinan İlkokulu var aynen. Yeşil yandı. Yeşil yandı. Kardeşler. Ezhel'in yaptığı Lolo şarkısı çok güzel bence ya.
Bize de mi lo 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 lo. El insaf, hep iftira hep. Yeah, unutamam nereden, nereden geldiğimi.
Bize de mi lo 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 lo. Evet kankiler.
Ne yapıyorsunuz orada? O yüzden hareketlerimize, sürüşümüze dikkat etmemiz lazım. Ama sanırım artık Şirinevlere girdik mi? Yani hemen hemen yakın yerler birbirlerine. Zaten İstanbul'un farklı bölgelerinde bile araç kullanınca semte göre analiz yapıyorsunuz. Mesela buradaki insanlar biraz daha agresif araç sürebilirler. Kendilerinin agresif olduğunu kastetmiyorum ben. Demek istediğim aslında o değil. Bir sürüş potansiyeli var. O sürüş potansiyeli şehrin bu bölgelerine biraz daha agresif oluyor. Sen neden bahsediyorsun a**ına koyayım ya? Evet, yazın sonlarına geldik. Artık mevsim değişecek birazcık. Bir hareket yok. İşler durgun. Yaz olduğu için beklentiler çok büyük ama karşılığında aldığın şeyler küçüldü. Artık Türkiye şartlarında her şey zor. Kaydediyor musun canım benim? Güzel kaydet, olur mu? Geç abicim. Bize de mi lo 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 lo. Evet, neler oluyor neler oluyor. Rap camiası ne kadar duruldu gibi görünse de ilerleyen günlerde gene birbirlerine diss atan içerikler görebiliriz bence.
Kreuzberg, Harbi Geto'dan size selamlar olsun. Baktım duydum, o sosyete çocuğu benim adımı kullanarak Fight Club'un ona cevap olduğunu söylemiş. Biz Mart ayında kaydettik. Haziran ayında da teslim ettik albümü. O Temmuz ayında çıkarmış. Nasıl oluyor yani bu işler? Kardeşim bak, yalan söyleme. Sahtekarlığı bırak. Sana inanıp resmen bize laf edenler de var.
Önümüzdeki günlerde motorsiklet muayenesiyle alakalı bir video yapacağım. Motorun muayenesi geliyor. Sanırım tam bayrama denk gelecek. Buradan da onu duyurmuş olayım. Egzozumuz hala ötüyor bildiğiniz üzere. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Bir tane arkadaşa götürdüm. Abi onu sıkarsa kadar içten ses yapacak falan dedi. Ne yapacağız yani? Çözüme ulaşamıyorum, bazen sinir oluyorum. Buradan geçebilir miyiz acaba? Geçemedik. Geçemedik, geçemedik. Eski arkadaşlarımı özledim ya. Gerçekten. Mahalle kültürünü özledim. Artık şu dönemde İstanbul'da yaşanan bütün ilişkiler hepsi yapay. Kalıcı ilişkiler olmuyor nedense. Şu uyku düzeni problemine bir çözüm bulmak lazım. Vay be, ne makas atın amına koyayım be. Gerçekten şaheser ilerledin yani. Biliyorsunuz ki artık trafikte makas atmanın cezası var. Aracınızı trafikten men edebiliyorlar.
Makas atanlara da 1002 lira para cezası verilecek. Sürekli sol şeridi ihlal etmenin de yeni bir ceza olarak yasaya girmesi öngörülüyor.
O yüzden bu tarz hareketlere girmemek lazım. Seni geçelim abi biz. Nereye döneceğim belli değil senin. Böyle iki şeritli caddelerde eğer sağ taraftan gidiyorsanız abi, bunu sürekli söylüyorum. Bana mı çalıyorsun? Bunu sürekli söylüyorum çünkü çok önemli. Bakın bu abi de ne yaptığını tam bilmiyor. Konuyu kapatayım da sonra trafiğe döneriz. Oradan insan girdiği zaman siz buradan devam ederken hiçbir şey göremiyorsunuz abi. O yüzden buradan gidiyorum diye sadece bu tarafa bakmamanız lazım. O tarafa da yolun kontrol etmeniz lazım. Bunlar çok önemli nüanslar motor sürerken. Mesela bu abi hala bizi görmedi, hala görmedi. Yani hepsinin tabii bizi görmesi zor. O yüzden hepsinin görmesini beklemeyin. Çekilsene canım buradan ya. Bak aniden sinyal verip sağa girebilir. Her şey yapabilir yani. Bu sürücü sizin orada olduğunuzu bilmediği sürece her şey olabilir. O yüzden böyle yerlerde, özellikle insanların yoğun olduğu bölgelerde. Evet, ufak bir kesintiden sonra tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. GoPro kartını beğenmedi. O yüzden kartını değiştirmek zorunda kaldım. Evet, Motorsiklet kullanıcıları arasında hayran olduğum bir kitle var abi. Bir, kask takmadan motorsiklet kullananlar. İki, aynalarını kapalı sürüş yapanlar. Üç, kulaklıkla müzik dinleyip motorsiklet kullananlar. Ya bu üç söylediğim şey o kadar zor ki gerçekten nasıl yaptığınıza türlü anlamış değilim. Bir kere kulaklık kulağındayken motorsiklet kullanınca dışarıdaki hiçbir şey duymuyorsun. Yani mesela motorun sesini duyman lazım, dışarıdan gelen her türlü tehlikeyi fark ediyor olman lazım. Bunları nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Aynaların kapalıyken arkanı görmüyorsun. Nasıl sürüyorsun? Onu çözemiyorum. Aynalar kapalıyken nasıl sürüyorsun? Gerçekten tebrik ederim yani. Birazdan otobana doğru çıkacağız. Otobana çıkınca tabii patates, yani mobiletko geliyor. Bu arada Şirinevler arkadaşlar motorsiklet piyasasında ucuza yedek parça bulabileceğiniz bir yer. Onun için de ayrıca bir motovlog yapabiliriz herhalde. Ne yapıyorsun? Çok fazla motosikletle alakalı içerikler üretmektense size eğlendirici şeyler yapmayı istiyorum aslına bakarsanız. Ama her zaman eğlenceli şeyler çıkmıyor. Çıkması için bir tık uğraşmak gerekiyor. Kolay gelsin. Selam vermek lazım. Seviyorum abi tanımadığım insanlara selam vermeyi. Önüm yakam bağrım çok açık. Bunu kapatsam aslında güzel olur. Yavaş gitmek istiyorum. Arkamdaki araçlar da hızlı gitmek istiyor. Yani bir yelteniyorsun. Bir tane otobüs var arkamda. Beni geçmeye çalışıyor. A**ına koyayım, nesin sen ya? Otobüssün yani sen, kendine gel yani. Oo, trafik çomolokko. Neyse bir şey olmaz kanımca. Ne alacağız? Gideceğiz abi Doğubank'tan. Doğubank'a gidip şu Boya 1 diye bir yaka mikrofonu var. Ondan satın alacağım.
Evet, kutusu şöyle bir kutu. Kutunun içinden şöyle bir çantası çıkıyor.
6 metrelik Boya diye bir marka var. Ne işe yarar? Tam olarak 6 metre. Yani 6 metre çok uzun geliyor bana. Ama direkt kameranın üzerine ses kaydedebilmenizi sağlayacak bir cihaz. Alacağız, bakacağız. Evet, Şirinevler. Çocukken buraya çok gelirdim.
Şirinevler meydan, babalar tantuniye ayran, analar da bulgurcuya.
Apache kelimesinin İstanbul'da büyüyüp doğduğu yerlerden bir tanesi. Evet ya arkadaşlar, yavaş sürünce de yavaş sürünce oluyor. Gel gel, biz taşıt değiliz amına koyayım. Gel tepemize çık. Hayda, bu nasıl bir şeymiş arkadaş böyle ya. Oo. Çok iyi, harika. Harika araba, yemin ederim. Amcamız da bayağı yaşlı, yaşı başı da var. Ya gerçekten şaheser işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, anlatmaya gerek yok yani, araba ortada. Yemin ederim parlıyor parıl parıl. Ama düşünsene bu kadar fiyattan araba almışsın. Ama ikimiz de aynı trafikteyiz yani. Sen burada bekliyorsun, ben birazdan böyle kayıp gideceğim. Abi görüşürüz.
Kaçarım ulan diyor, vatanı milleti satarım. Ferrari için satarım diyorsun.
Bu yolu çok uzun zamandır kullanmıyordum. İsabet oluyormuş zaten kullanmıyor olmam. Bende çok iyi anıları yok bu caddenin. Bence yan yoldan gitmeye devam edebiliriz ya. Ya da şuradan atlayayım mı? Atlayamadı. Beni görün, beni fark edin. Kafam ekipmana çok takılmıyor. Canım abim, ne yapıyorsun elini ya? Titanic mi zannettin kendini ya sen?
She goes, up she goes.
Trafik gerçekten sıkıntılı bir şey ya. Hiç sevmiyorum trafiği. O yüzden araç kullanmak hoşuma gitmiyor. Abi sağ ol bize çarpmadığın için. Son anda gördün beni değil mi? Serbest. Trafik resmen durmuş. Yani görüyorsun benim olduğumu ama yol vermiyorsun. O da değişik bir kafa. Ölsün amına çocuğu diyor. Hayda. O nasıl bir şeydi ya canım ablam. Eğitim aracı sürüyorsun sen, kendine gel ya. Beni gör abi sen. Sen tehlikelisin abi. Bize de mi lo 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 lo. Aa, kadın sürücü bak. Söylüyorum size işte. Herkes motosiklet kullanabiliyor arkadaşlar. Bakın örnek alın. Böyle işte trafik olunca sıra sıra diziliyoruz abi motorcular. Birbirimize güç vererek ilerliyoruz. Ben hatta şuradan kendime bir tık daha güç katmak istiyorum. Geldik Fatih'e. Palmiye ağaçlarımızdan da anlaşıldığı üzere. Burada yine aşırı dikkat. İnsanlar üstümüze atlayabilir, her şey olabilir. Bir tık uzun bir yolculuk oldu sanki. Gel abi gel, üzerim çık, tepeme çık. Çok fazla şey düşündüm yoldayken. <laughs> Bu düşsel gücü durduran bir hap lazım, bir şey lazım abi ya. Stabil olsun böyle. Bir 404 hatası versin. Sürekli bir şeyler düşünmek kötü bir şey.
Zihninizde uçuşan düşüncelere odaklanmanız yeterli olacak. Şu anda izlediğiniz bu videoda beni seyrederken bile zihniniz nerelere gitti acaba? Bu video için zamanımı harcamaya değer mi ki? Belki de başka bir videoya geçmeliyim. Video izledikçe ilginçleşiyor. Umarım devamı da böyledir.
Evet, bu BMW'ler de bakın, bunlar da bayağı eski. Seveni çok. Komik şeyler olmuyor da. Fatih. Çiçek satan bir abimiz var. Sigara içiyor, simit satıyor. Kolay gelsin. Ne kadar satıyor abi simidi?
1.75.
1.75. Pahalı mı?
Ha?
Pahalı mı alırken?
Alış bakalım.
Alış pahalı değil mi?
Alış bakalım.
İşler nasıl?
İşler hava sıcak.
Sıcak değil mi? Herkesin işleri kötü ya.
Çok sıcak hava.
Sıcak değil mi?
Bak gölgede duruyor. Lazım gezemiyor.
Kolay gelsin.
Patatesin kilosu ne kadar? 5 kilo 10 lira. 5 kilo 10 liraymış. 5 kilo 10 lira, 5 kilo 10 lira. Kaç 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 kaçımız kaçamıyoruz. Allah Allah Allah. Düşüyorduk lan. Yine düşüyorduk. Dengemizi kaybettik vallahi. Kaç kaç kaçımız kaçamıyoruz. Pım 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 hayaletler.
Aramızdan süzülerek sana bana.
Evet, dar alanda kısa paslaşıyoruz. Görün müziği, görün müziği. Tabii sıcak. İnsanlar kask bile takamıyor. Doğru diyor adam. Dolaşmam lazım simidi satmak için diyor ama sıcak olduğu için gölgede bekliyorum diyor. 1.75. <laughs> O soruyu sorunca da bir şok oldu. Nasıl cevap vereyim diye bilemedi yani. Kız sen ne yapıyorsun orada? İşte abi Suriyeli bazı ailelerin hayatı böyle yani. Burası da Türkiye. Oha, tüp. Bisikletçi bize çarpıyordu. Tüpçüye bak lan. 2 tane tüp taşıyor. A**ım 3 taneymiş lan.
Efendim yılın en iyi
Helal lan sana. Saat kaç oldu? Saat 6. Geldik İstanbul'un en güzel yerlerinden bir tanesine. Gördüğünüz üzere diyecektim ama sağa geçmek zorunda kaldım çünkü ezilecektim. İMC çarşısını gelip gezin arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ediyorum. İstanbul'da yaşamak lazım. Sirkeci'ye doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Gidelim şu mikrofonu alalım, test edelim bakalım neler olacak neler olmayacak. Yeşil yandı. Geç abicim. İstanbul'un en etnik yerlerinden bir tanesi ya burası gerçekten. Her türden insan, her tarzdan, şekilden bir şeyler satın alma gücü çok büyük bence buranın. <laughs> Herkes bir şey satın almaya geliyor yani. Bak biz de mikrofon satın almaya gidiyoruz mesela. Şuradan geçebilir miyim acaba? Geçebildiler. Çok dertli insan tipleri var ya. Hayata dair hiçbir mücadelesi kalmamış. Bence ben buradan geçerim abi. Kimseye de çarpmam. Usul usul akar giderim. Canım bana bir yol verin. Ambulans gibiyiz yemin ederim ha.
BCD mi lo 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 lo. Arkadaşlar şimdi öyle bir hareket yapacağım ki siz bunu sakın trafikte mrafikte denemeyin. Siz bunu bence hiçbir yerde denemeyin. Çünkü yani bu daha fazla bu trafiğe katlanamayacağım ben. Böyle yerlerde araç süremezsiniz. Yasak. Trafiğe kapalı alan çünkü burası. Yani siz siz olun, sürmeyin. Başımıza bir iş gelirse de artık yani yapacak bir şey yok. Diyecektim ki minibüs geliyor karşıdan. Demek ki burası araç trafiğine açık bir bölge. Valla bir sürü motor geliyor, araba geliyor. O yüzden ama dikkat etmekte fayda var. Her yer insan. Her yer insan. İnsanları beklemeniz lazım buralarda. Daha fazla saygı göstermeniz lazım. Yoksa var ya adamı burada linç ederler. Pardon. Konnichiwa. Seviyorum abi turistçilik olaylarını. Belki turistlerle konuştuğumuz bir format yapabiliriz ya. Burada ne varmış? Heykel varmış. Motoru direkt Doğubank'ın önüne park etmeyi planlıyorum. Eğer her şey yoluna giderse öyle yapacağız. Ama yoluna gitmeye de bilir. Bakacağız. Bir tane abi var. Geçen gün ne aldım? Ha, şarj aleti almıştım. Direkt o abiye gidelim soralım. Çok para demezse eğer. 5 tane dükkana sorup ondan sonra alacağım. Alınca da zaten size de göstereceğim. Evet, geldik arkadaşlar. Şu benim arkadaşıma benziyor yemin ederim ha. İyiymiş. Evet, burası Sirkeci. Doğubank hemen şurası, göstereyim. Buraya motorları böyle park ettiklerine göre buraya motor park etmek. Buraya böyle park edince çekmiyorlar mı?
Diyorlar.
Ceza yazıyorlar mı?
Başında bekleyeceğim var ya, lanet olsun artık.
Abi çekiyorlarsa eğer. Burada kaydı durduruyorum. Tekrar geleceğim.